Dişil enerjinizi dengelemek meditasyonu. Eril enerjinizi dengelemek meditasyonu. İsteyenler için eşcinsellikten kurtulmak meditasyonu. İnsanlar çeşitli sebeplerle eril enerjilerinden uzaklaşmış, kadınsı tavırlar gösteriyor olabilir. Kadınlar çeşitli sebeplerle dişil enerjisinde bir dengesizlik oluşturmuş ve erkeksi tavırlara yaklaşmış olabilir. Bir erkek dişil enerji alarak kadınsı tavır, kadınsı giyim, kadınsı ses tonu ve benzeri davranışlar içine girmiş olabilir. Bir kadın da dişil enerjisini zamanla kaybederek eril enerjisini alarak kadınlığı değersiz görebilir. Tamamen yanlış. Bir kadın erkek gibi giyinebilir, erkeksi ses tonuna ve tavırlara sahip olabilir. Bir kadın artık hafiften sakalları, bıyıkları tek tük görünmeye başlayabilir. Bedeninde kıllanma artabilir. Bunun pek çok sebebi var. Genetik sebebi olduğu gibi, anne rahminden kaynaklanan sebepler ve hayatın çarkları arasında olmaktan kaynaklı daha pek çok sebep olabilir. Belki siz anne rahmindeyken anneniz babanız sizin cinsiyetinizi bilmemelerine rağmen size oğlum ya da kızım diye hitap ettiler. Belki içlerinden Yüce Allah'ım keşke bize kız verse ya da oğlan verse diye içlerinden geçirmiş olabilirler. Bu dilekleri anne rahmindeki sizin cinsiyetinize uygun değil de aykırıydı. Belki onların isteklerine kulak astınız, onların isteklerini gerçekleştirmeye anne rahminde gayret ettiniz. Ya da sonrasında anne rahminden doğduktan sonra pek çok olay gelişti.
Eril ya da dişil enerji dengelenmesi çalışmasını yapacağız. Sebep ne olursa olsun inşallah şifanıza vesile olacağız. Ve eğer eşcinsellikten kurtulmak isteyen biri varsa bu meditasyonu uygulasın. Değerli dostlarımız, gözlerinizi kapatınız. Kendinizi Kıbrıs'ın gökyüzünde hayal edin. Uçakla Kıbrıs'ın üzerindesiniz. Ve paraşütle kendinizi Kıbrıs'ın üzerine bırakın. Kıbrıs'ı tam ortadan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Kıbrıs'ın güneyi olmak üzere ikiye ayırdığınızı düşünün. Tam ortada bir çizgi var. Bakın, ortaya mı düşüyorsunuz? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en kuzey sahillerine mi düşüyorsunuz? Kıbrıs'ın güneyinin en güney sahillerine mi düşüyorsunuz? Değerli dostlar, erkekler Kuzey Kıbrıs'ın en kuzey sahillerine düşer. Kadınlar Kıbrıs'ın güneyinin en güney sahillerine ulaşır. Eşcinseller tam da Kıbrıs'ın ortasına düşer. Eğer kadınsanız Kıbrıs'ın en güney sahiline değil de ortayla güneyin arasında bir yere düştüyseniz dişil enerjiniz, kadınlık enerjiniz dengesiz demek. Bunu dengelemek için Kıbrıs'ın en güneyine yürüdüğünüzü hayal edin. En güney sahillerine ulaşın ve yürürken de yemyeşil buğday tarlaları arasında yürüyün. Yeşil buğday tarlaları. Hani baharda yeşildirler ya. Ve buğday tarlaları bakın uzayıp gidiyor. Buğdaylar sizin göğsünüze kadar gelmiş. Onların arasından yürüyerek gidin. Güney sahillerinde bir zeytin ağacının altında oturun, dinlenin. Erkekler eğer Kuzey Kıbrıs'ın en kuzey sahillerine geldiyseniz hiçbir problem yok. Eril enerjiniz en uygun düzeyde. Eğer orta çizgi ve kuzey sahilleri arasında bir yere denk geldiyseniz eril enerjinizi en yüksek noktaya çıkarmak lazım. Çünkü dişil enerji karışmış. Erkekler de bulundukları yerden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en kuzey sahillerine yemyeşil arpa tarlaları arasında yürüyerek ulaşsınlar. Arpaların boyu göğsünüze kadar geliyor. Arpa demek değerli dostlar, erkek demek. Arpanın saçı sakalı, bıyığı, püskülü çoktur ve koyu yeşildir. Buğdayın saçı sakalı püskülü azdır. Açık yeşildir. Kadınlar buğday tarlasında yürüsün ki kıllanmaları azalsın. Haydi bakalım. Ve eğer değerli dostlarımız, eşcinsel bir arkadaş varsa canlı yayında ve bu durumdan kurtulmak istiyorsa, eğer bu kişi kadınsa Kıbrıs'ın ortasından Kıbrıs'ın en güney sahillerine yemyeşil buğday tarlaları içinde yürüyerek zeytin ağacının gölgesinin dibine gelsin otursun. Eğer eşcinsel olan kişi erkekse ve kurtulmak istiyorsa, Kıbrıs'ın orta yerinden bu kişi arpa tarlaları içinde yürüyerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en kuzey sahillerinde çınarın altına gelsin dinlensin. Bunu dört dakika hayal edin. Ve değerli dostlarımız, sadece Kıbrıs haritası üzerinde değil, bunu Marmara haritası üzerinde de yapabilirsiniz. Kendinizi Marmara Denizi'nin üzerinde uçakla hayal edersiniz, paraşütle atladığınızı hayal edersiniz. Eğer İstanbul'a düşüyorsanız, kadınlık enerjiniz, dişil enerjiniz yüzde yüz. Eğer Çanakkale'ye düşüyorsanız erkeklik enerjiniz, eril enerjiniz yüzde yüz. Kadınlar İstanbul'a düşmeli, erkekler Çanakkale. İstanbul dişil enerji, Çanakkale erkek enerji. Marmara Denizi'ni ikiye böldüğümüzde İstanbul'a bağlı Marmara ve Çanakkale'ye bağlı Marmara tam ikiye böldüğünüzde bu çizgi Bursa Tekirdağ çizgisi olur.
Ha. Tekirdağ'dan İstanbul'a kadar olan kadın enerjisi, Tekirdağ'dan Çanakkale'ye olan Marmara eril enerjidir. Peki uçaktan paraşütle atladınız kadınlar. Tekirdağ'la İstanbul'un arasında bir yere düştünüz. O zaman yüzerek İstanbul'a ulaşın. Kız Kulesi'ne ulaşın. Erkekler sizler de eğer Çanakkale ile Edirne arasında bir yere düştüyseniz eril enerjinizde bir azalma var. O zaman düştüğünüz yerden ta Çanakkale şehrine kadar Marmara Denizi'nde yüzerek ilerlediğinizi hayal edin. Çanakkale'ye geldiğinizde bir çınar ağacının gölgesinde oturun dört dakika. Kadınlar sizler Kız Kulesi'ne geldiğinizde zeytin ağacının gölgesinde oturduğunuzu hayal edin. Eğer eşcinsel bir arkadaşımız eşcinsellikten kurtulmak istiyorsa ve kadınsa, tam da Bursa Tekirdağ arasındaki Marmara Denizi'nin ikiye bölündüğü yerde kendini görecektir. O kişi yüzerek, kadınsa tabii ki, Kız Kulesi'ne gittiğini hayal etsin, orada zeytin ağacının gölgesinde otursun. Eğer bu kişi erkekse Tekirdağ Bursa çizgisinden Çanakkale'ye yüzerek gitsin, çınarın altında dört dakika otursun. Ve değerli dostlarımız, ayrıca bir başka yöntemle daha kurtulabilirsiniz. Bir su bardağı hayal edin. Önce kadınlar için çalışalım. Kadınlar bir su bardağı hayal etsin. Su bardağının kalınlığına bakın. Hani dudağımızı koyup su içtiğimiz yer var ya. Bakın, normal mi? Yani üç milim kalınlıktadır normal bir bardak. Hepinizin evinizdeki bardak kalınlığında olmalı. Eğer çok daha kalınsa bu, kadınlar, sizin eril enerjiniz artmış demektir. O kalın cam bardağı normal inceliğine getirin. Erkekler, sizler de aynı şekilde bir cam bardak hayal edin. Eğer cam bardağın kalınlığı normal su içtiğimiz bardak kalınlığı kadarsa eril enerjiniz en uygun düzeyde. Eğer cam bardak kalınsa ya da inceyse onu normal bardak inceliğinde görün. Normal üç milim. Siz bunu hayal ettiğinizde Eril ya da dişil enerjinizi dengelersiniz. Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimleri size eril ve dişil enerji dengeleme meditasyonunu sundu. Eğer diyorsanız ki Refik Hocam, Kore'den Peru'ya altı yıldır bin altmış eğitim vermişsiniz. Verdiğiniz bu eğitimler videoları kayıtlı ise bu videolarınızı izleyebilir miyiz? Değerli dostlar, bin altmış tane eğitimin tamamını videolara kaydettim. Eğitim salonlarında eğitim verirken kamerayı kurdum. Baştan sona eğitimi kameraya, videoya kaydettim. dokuz modül eğitimimiz var. Facebook'ta dokuz tane kapalı grup açtım. Refik Korkmaz eğitimleri birinci modül, ikinci modül, ta dokuzuncu modüle kadar. Verdiğim bu bin altmış eğitimin birinci modüle ait olanlarını Facebook kapalı grup birinci modülde yayınladım ki bilinçaltı sembol dilini öğretiyoruz. Dil. İkinci modüle ait yani hayal et şifa gerçekleşsin tekniklerini Facebook kapalı grup ikinci modüle dahil ettim. Üçüncü modülde levh-i mahfuz. Diğer modülleri de Facebook kapalı grubun ilgili modüllerinde paylaştım. Siz eğer diyorsanız ki hocam o videolarınızdan bir tanesini izleyelim, konuyu oradan öğrenelim. Bizim Zoom toplantılarına ayıracak sekiz saatimiz yok. Ayrıca yüz yüze otel salonlarına gelip zamanımızı harcayacak bir durum da yok. Biz belki iş yerimizde çalışırken öğle paydosunda Facebook kapalı grubu açarız bakarız. Belki akşam eve geldiğimizde açar bakarız. Belki cumartesi pazar yirmi dört saatimizi Facebook kapalı gruptan sizin eğitimlerinizi öğrenmeye ayırırız. Facebook kapalı gruplarından sizin eğitimlerinizi kendi kendimize öğrenelim diyorsanız sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Depremden önce iki yüz yirmi beş bin liraydı dokuz modül eğitim. Deprem sebebiyle yüzde doksan yedi buçuk indirim yaptık. Ben hiçbir yerde bu kadar indirim görmedim. iki yüz yirmi beş binden vazgeçtik. Sadece dokuz bine indirdik. Bu da bir Nisan'da bitiyor. bir Nisan'a kadar acele edin. İnşallah eğitimlerimiz size de nasip olsun. Amin. Belki doğum gününüz yakındır. Oğlunuz ya da kızınız ya da eşiniz size bizim eğitimleri hediye edebilir.
Ya da siz kendi kendinize bizim hediyelerimizi, bizim eğitimlerimizi kendinize hediye edebilirsiniz. Dünyada kendinize yapabileceğiniz en güzel hediyelerden biri bizim eğitim almak. Sizi Facebook kapalı gruplarından çıkarmayacağız. Dilediğiniz kadar yıllarca oradan eğitimleri izleyin. Gelecekte vereceğim eğitimleri de orada paylaşacağım. Gelecekteki eğitimler için de hiçbir ücret ödemeyeceksiniz. Toplam hepsi dokuz bin lira. Size uygulayıcı ve eğitmen sertifikası göndereceğiz. Canınız isterse eğitim verin. Dünyanın neresinde isterseniz gidin eğitim verin. Siz kime eğitim verirseniz biz onlara da sertifika göndereceğiz. Onları da Facebook kapalı grubuna dahil edeceğiz. Refik Korkmaz eğitimleri size eril dişil enerji dengelenmesi meditasyonunu sundu. Benim sayfamda ne görürseniz hepsini sosyal mecralarda paylaşın. Bu bilgiyi herkese ulaştırın. Selam ve saygılarımı sunuyorum. Taht ötemiz sonsuz değerli dostlarımız.